Dostlar selam. Hepiniz tekrardan yeni bir videoya daha hoş geldiniz.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
A'dan Z'ye serimizin üçüncü videosuyla daha kar-, üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bu arkadaş bir vurunca bir şey oldum da hop. Ee, serimizde bugün Akali oynuyoruz. Karşımızda
Nasılmış?
Renekton abimiz var. Ee, ilk levellerde yenebilirim gibi durmuyor. Çok zannetmiyorum. Yani üç levelde belki yenebilirim. Evet. Çünkü çok vuruyor çar. Evet, şöyle güzel.
Buradayım.
Yavaş yavaş vura vura öldürebiliriz bunu. Şöyle de minyonları tutuyorum. Ee, serimiz hoşunuza gidiyorsa lütfen, e, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Önerileriniz, söylemek istedikleriniz de varsa bunları bana yorumlarda belirtebilirsiniz.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Hangi oyunu oynamamı isterseniz ya da şunu yaparsan oyunlarda daha iyi olur, şunu yapmazsan daha iyi olur tarzında eleştirileriniz varsa onları da bana belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaş biraz, e, darlıyor. İlk levellerde olduğumuz için, kendi güçlü olduğu için, o yüzden çok şu an şey konuşamıyorum.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Kusura bakmayın. Ama halledeceğiz. Aha, çok güzel.
Uzun sürmeyecek.
Ben bunu biraz sonra keseceğim büyük ihtimalle. <laughs> Şu, bu minyon wave'inde ben bu adamı kesebilirim.
Eğlenelim biraz.
Biraz darladık. Güzel. Şuraya şu totemi de koyduk. Bir dahaki wave'de kule altına girmeyecek.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Gayet güzel. Flash'ı var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakacağız, bir şekilde halledeceğiz. Yani bu wave'i kaybetmesini istiyorum açıkçası. Bu wave'i almasını istemiyorum.
En zevkli kısmı bu.
Ama bakacağız bir şekilde. Sanırsam bu wave'i arkadaş alacak ama.
Bitsin bu iş.
Oo, çok iyi.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Ölmen lazım, ölmen lazım. Oo. Oo. Yani.
Savaş çok kanlı.
Ee, T P'si var.
Ben temiz çalışırım.
Sanıyorum ki T P atacak. Bu bir canla kaçtı. Orada kesseydim çok iyi olurdu. Fakat kesemedik. Olsun, sıkıntı yok. Hemen base atıp lane'e geri gelelim. Hextech çıkacağım. Benim de T P'm var. Büyük ihtimal üstünlüğüm olacak. Çünkü item almış olacağım. Ee, direkt o yüzden
Arkadaş edinmeye gelmedim.
hemen atıyorum. Şuradan da pota aldık mıydı? Çok güzel. Üstünlüğümü kaybetmemem lazım arkadaş karşı. altı level oldu. Güzel. Bunları burada tutacağım ben böyle.
Kurtuluşunuz yok.
Evet, çok güzel. Zaten yavaş yavaş canım dolacak. Level alacağım, altı olacağım. Ondan da dolacak. İki tane de potum var hazırda. Hayvan herif çok vuruyor bir de.
Görseler ne olur? Durduramazlar ki.
Ama anca böyle kesebilirsem yavaş yavaş keserim. Başka olasılık yok. Ona vurdu. Bunu alamayacağız. Olsun. Çok enerjimi harcamak istemiyorum.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Aşağıda da bir savaş var. Güzel, bizimkiler aşağıda onları kessin. Oradan bana atlamaya çalışacak bu kesin. Hop, E'si var.
Ha, şimdi yaktım çırağını.
Flash yok. Benim de yok. Beni şu an kesemez. Benim tutuşturum geliyor. otuz saniye dayanırsam e, bunu halledebilirim tutuşturla.
Kana mı, kanaat mı? Keyfime kalmış.
Darlandım. Çok vuruyor. Niye bu kadar çok vurduğunu anlamış değilim. Evet, büyük minyonu kaçırmasaydık iyiydi. Şunu da aldık, güzel. on beş saniye tutuşturum geliyor. Tutuşturum geldiği an flash da yok. Bunu kesebilirim. O yüzden şu an vurmayacağım.
Eski usuller işe yaramaz.
Kaçmasın diye. Yani kaçmasını sağlamayacağım. Biraz bekleyeceğim. Minyona geldiğinde, tutuşturum geldiğinde ilerleyeceğim.
Bay bay.
Evet.
Güzel hareket oldu.
Güzel.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Şunu da aldık. Çok güzel. Hemen burayı itiyoruz. İki tane köylü arkayı da iteceğim. <clears throat> Sonrasında hazır öndeliğimiz varken hala öndeliğimizi sağlamışken öndeliğimizi sağlamışken hemen base atıp item alıp gelip bu arkadaşı bir tur daha kesmemiz lazım. Şunu alsam aslında bayağı güzel olur. Çok vururum. Hatta onu alacağım direkt. Potu satacağım.
Akılları varsa benden korkar.
Öndeliğim varken o potu satmam lazım. Minyonlar da kule altına girdi. Şimdi minyonlar bize yetecek. Çok güzel. Botta ne oluyor? Botta da bir olaylar bir olaylar. Bizim takım güzel ya. Bu oyun da erkenden bitecek gibi. Bakalım. Güzel güzel. Midimiz de iyi. Durumlar iyi şu anlık.
Sevemem büyük değil, ne uğru.
Geldi yine bu uşak.
Yolumu kendim açacağım.
Güzel. Yapacaktım da dalacaktım ama enerjim yok diye almak istemedim.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Şimdi enerjim fullendi ya. Bu arkadaşı keseceğiz. Oo. Şu minyonlar şuraya gelsin. Bir güzel bir play yapacağım ona.
Tamam, bu iş bende.
Çok yakında olduğu için bana doğru move'ladı. Yoksa E ile kaçacaktım. Ne var lan karşıda? O E ile direkt güzel atlayacaktım kafasına da. Olsun. Güzel kestik. Allah'tan tutamadı.
Bu kadar yeter.
Ama tutuşuz, tutuştursuz kesmemiz bizim için daha iyi. Çünkü bir dahaki fight'ta tutuşturumuz olacak. Ultim olmasa da kesmem daha kolay olacak. Naviri miydi bu, neydi? Nafiri. Nafiri nerede bilmiyorum ama şurayı hemen itip kaçmam lazım. Gerçi adam beş level şu an.
Kendini tutmak hiç bana göre.
O gelirse ee, onu da keserim diye düşünüyorum ama ben bir tane de plate alsam çok güzel olur ama bu T P'si var mıdır? Bir yerlere atar mı ki? Yani bir tane daha alsaydım çok iyi olur. Ben bunu şu an hala kesebilirim bu arada ya.
Sorunları yok etmek benim işim.
Yani biraz şımarıklık sanırsam bu ama. Av, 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 nafiri nafiri. O beş level altı bile olmuştur şu an.
Büyü iyidir.
Çelik daha iyidir.
Ee, base atmak istemiyorum. Bu arkadaşı bir tur daha kesip öyle base atmak istiyorum. on saniyeye zaten ultim geliyor. Tutuşturum da var. Önce dürteceğim, sonra keseceğim. Bakalım, deneyeceğiz. Ee, skill'lerini kullansın. Kule altına girsin. Ben de arkadan İnşallah görmemiştir.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
Bakalım, deneyelim buradan. <laughs> Adam benden galiba biraz korkuyor ya. Yani bu kadar korkmasına da gerek yoktu aslında ama bir tık korkuyor.
Bu işi bitirsek mi artık?
Oo, gelir mi üstüme? O kötü oldu. Olsun, sıkıntı yok.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hayır ya. Ölmeyecek. Bir şey kaçırdım herhalde oradan, yani vurmam lazımdı çok da. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntımız yok.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Güzel. Buradan bir plate daha aldık ve tüydük hemen. Çok güzel, çok güzel. Takım ne yaptı? Takım da iyi.
Öldürmek bir şey değil.
Aynen, oradan yetişirsin bana. Evet.
Önemli olan kimin öldüğü.
Koş koş koş, belki yetişirsin. Şu an döndüğümde bayağı güçlü olacağım. Bunu yenmem çok kolay olacak. Ama ayakkabımı alsam diye düşünüyorum da ayakkabımı almam iyi olabilir hız açısından. Onun yok çünkü. Ben ayakkabı alıp lane'e devam edelim. Yoksa üstünlüğümüzü koruyamayacağız.
Hesap sormaya geldim.
Botta bir şeyler oluyor. Hop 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 hop. Naafiri nerede onu görmüyorum. Nerede olduğunu merak ediyorum açıkçası. Nerede acaba?
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Gel bir gel, kaçma ya. Ultim yok işte. Oo, bayağı vurduk la. Bu kadar vuracağım ben de tahmin etmiyordum açıkçası. Şunu şöyle, şunu şöyle.
Beni durduramazlar.
Ee, enerjim de olsun, bir plays yapacağım bu uşa uşağa.
Enerjimi doldurmam lazım.
Hissetmeyeceksin.
Enerji dolana kadar da E'nin gelmesi lazım. Şu minyonların da, arkadaki minyonların da gelmemesi lazım. Oo, çok iyi. Hiçbir şey yapamıyor adam daha. Güzel güzel güzel. Adam bize daha hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Adam resmen bir çaresiz şu an.
Başlayalım.
Yapabilecek hiçbir şey yok. Bayağı güçlendik. Daha öncesinde daha iyi oynamalıydı. Şu an yapabilecek gerçekten hiçbir şey yok. Naafiri nerede onu da bilmiyorum. sekiz level. Bir yerlerde gözüküyor ama biz görmüyoruz. Burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor ama anlamadım öyle. Bizim Z. Bizim Z.
Bana keyif düşmanlarıma acı verecek.
Bizim Z. Bizim Zed gerçekten güçlü.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Kimse hızıma yetişemez.
Ya. Neyse Zed keser. Aa, bana kaldı. Güzel. Shutdown'umuz çok değil herhalde. Güzel değil değil. Zed'in ölmesinden de ölmesindense benim ölmem daha iyi. Şu an güzel oldu. Ben bunlara gölge alev alırım ama büyü nüfuz şey büyü direnç çıkan kimse yok. Direkt Zhonya'ya gidiyorum. İtem almış olsaydım, şımarıklık yapmasaydım güzel olacaktı. Bizim Zed zaten adamlara farklı şeyler deniyor. Her birinde. <laughs> Güzel. Bu Naafiri karakterinin tam olarak ne yaptığını bir türlü anlayamadım. Gerçi izlemedim de zaten ama yani değişik bir çar. Oo bizim ama Zed keser yine onu. Aa, kesemedi. Güzel denemeydi, N T diyelim. Yani Naafiri saçma çar gibi geliyor biraz bana. Adamı kesince de bir can falan topluyor. Tam anlamadım ama.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Şuradan hemen tapa gidelim de otur, onu bir keselim o. Buralara bir yerlere gelecek çünkü. Naafiri'yi bulduk. Evet. Güzel. Güzel güzel. Benim çar bir tık fazla vuruyor ya bu çocuklara. Oo.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
Aa, nasıl lan?
Oo. Adamın killini de çaldık ama kızmaz inşallah bize.
Beni durduramazsın.
Hop. Sen ne yapacaksın Nafiri? Nafiri Nafiri. Ultim gelsin bak sana, bak sana ne yapacağım.
Eski usuller işe yaramaz.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Thresh Thresh oğlum Thresh. Yağız oğlum nereye izliyorsun be? Öyle bir maçtayız ki Thresh'in Twitch kestiği maçtayız. Twitch'in de Thresh'i vuramadığı maçtayız gerçekten. Gerçekten fevkaladenin fevkinde ve evet güzel, yine bir teslim olma faciası. Nafir Rap güzel. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz e, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da istekleriniz, öneriniz varsa buluşalım. Discord kanalımızın linkini de aşağıya bırakıyorum. Discord'umuza gelebilirsiniz. Beraber oyunlar oynayıp sohbette, sohbetler edebiliriz. Hepinize çok teşekkürler. Görüş bir dahaki videoda görüşmek üzere.